Vay be Şehmuz, valla neler almışsın. Sen de var ya çok iyi anlaşacaklar, ben sana söyleyeyim.
E, yarası bal şeker olsun ya.
Millet siz de alın <laughs> yoksa birazdan kalmayacak.
De burası sizindir.
Buranın sahibi yok. E, bu durumda sahibi biziz.
Benim de dün akşam kuzenim geldi.
Zeynep mi?
Hayır, Alya.
Biri benden mi bahsetti?
Süreniz doldu. Herkes kağıt ve kalemleri bıraksın. Sol baştan toplayarak gel.
Ne kadar kalacaksın?
Üç gün.
Nereden buldun burayı?
Perihan teyzem gösterdi.
Anne ya. Çikolata yer misin?
Olur.
Esahtan çok güzel kız. Ayşe, başka bir şey isteysen siyah pasta alırım.
Teşekkürler. Bu arada benim adım Alya, Ayşe değil.
E, Ayşe de güzel, Alya da güzel de sen de güzelsen. Aynen bu takım. Sizi sıra gecesine davet ediyorum.
Sıra gecesi mi?
Evet vallahi çok süper olur. Çok eğleniriz he.
He vallahi eğlenirek Ayşe dersen benim baş misafirim olacaksın.
Ya gelirim tabii.
Olamaz.
Urfa'mızın kebabını bizim orada benden ara yapan yoktur he.
Belli oluyor. Ya işinizi ustalıkla yapıyorsunuz, o belli.
Sağ olasın. Vallahi sen de çok nazik bir hanımefendisiniz he.
Matmazel, küçük beylerin kitaplığını düzenleyecektik, unuttunuz mu?
Tamamen unutmuşum, hemen koşmalı.
İyi olur.
Ya vallahi araya laf girdi. Diyecektim ki anda buranın bir ustası varsa o da sensiniz Asuman Hanım.
Estağfurullah efendim, ben öyle sizin gibi kebap edemem.
Yo, ben size öğretirim. Ya sen hele şu zılgıtı bir çek. Dinleyek. Hey maşallah, hey maşallah. Vallahi da billahi da bizim oraların avratları bile aha böyle güzel zılgıt çekemiyor ha. Doğuştan Urfalısın Asuman Hanım.
Mert burada mı?
Burada değil, çekil git.
Buraya geliyormuş. Can öyle söyledi.
Bilmiyorum, git dedim.
Bilmiyorsun öyle mi? Yalancı seni.
Bak kadın, laftan anla. Sen o mahkeme emrini çıkardın, benle olan işin de bitti artık, anladın mı? Biz Memo'yla görüşmüyoruz. Sen tabii Memo'nun sevgisini kazanamadıkça hıncını benden çıkarmaya devam edeceksin ha? Bırak benim peşimi. Birazcık insan ol da çocuklarının sevgisini kazanmaya bak.
Bana akıl vermeye kalkma.
Ya sen benden ne istiyorsun be?
Melek.
Sen benden ne istiyorsun? Oğlumdan ayırdın, daha benden ne istiyorsun sen?
Tamam, tamam Melek, sakin ol.
Ulan biraz vicdan olur be insanda. Vicdan yok sende. Düş be yakamdan, düş!
Tamam.
İçin rahat etsin. Memo'yla görüşmüyoruz biz. İçin rahat etsin. Vicdansız.
Tamam, hadi.
Buraya gel. Daha söyleyeceklerim bitmedi.
Bana bak, getirme beni oraya. Vallahi aşağı inersem mahallenin bütün kadınları toplaşıp saçını başını yolarız senin.
Hadi yürü. Yürü git işine. Belanı başka yerde ara hanım.
Ayşe kız, sen sinirlenince ne güzel oluyormuşsun be ya.
Ay git başımdan Şerif, hıncımı senden çıkartmayayım şimdi. Aa!
Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Kurban olam toprağına, taşına, taşına, taşına aman. Kurban olam toprağına, taşına, taşına, taşına aman. Henüz girmiş on üç on dört yaşına, henüz girmiş on üç on dört yaşına. Küçük yaşta bir yar sevdim, oy nenni, oy nenni, oy nenni nenni.
Küçük yaşta bir yar sevdim, oy nenni, oy nenni, oy nenni nenni.
Vallahi sen çağırınca hemen uçtum geldim yani babacığım. Mevzu nedir, hayırdır, yoksa parayı bana vermeye mi karar verdin?
He, o parayı anca ben öldüğümde alırsın Osman. Tamam.
Yani böyle bir şey tabii hiçbirimiz istemeyiz sonuçta. O zaman konu ne?
Ya oğlum şu şey vardı ya lan, hani şu şey ya işte.
Evet, ne?
Oğlum sen getir dedin ya lan.
Ben getir dedim. Şeydi, neydi? Harf alayım.
Ne?
Biraz daha ipucu alayım diyorum babacığım, anlatamıyorsun yani.
Oğlum mektup lan, mektup.
Aa, o mesele. Ne yaptın? Gitti mi kuaföre?
He lan gittim. Oğlum pazar akşamı yemeğe çıkacağız lan.
Ya vallahi pes, sen de ne çapkın adammışsın baba ya. Çakal.
Şşş, ne biçim konuşuyorsun lan? Manyak.
Pardon.
He bak. Şimdilik yarene marene söylemek yok ha, tamam mı? Heh. Heh.
Yani benden ne istiyorsun?
Oğlum ben bu Fahriye'den sonra hiç kimseyle görüşmedim. Yani ben şimdi bir kadınla ne konuşulur, nereye gidilir, ne yapılır hiçbir şey bilmiyorum lan. Ne yapacağım ben ya?
E tabii. Bilmediğin için de işi uzmanına sorayım dedin. <laughs> Haklısın yani, ben olsam ben de kendime danışırdım yani böyle bir konuda.
Şşş, oğlum sulluk yapma lan. Söyle oğlum ben ne yapacağım şimdi ya? He?
Yani çok basit babacığım ya. Kendin olacaksın. Maşallah taş gibi adamsın bu yaşında hala.
Var.
E bir de zaten bu kadın zamanında seni kendin olduğun için sevmiş. E yine aynısını yapacaksın yani. Sen kendin olacaksın, gerisini de düşünmeyeceksin yani.
Öyle mi diyorum lan?
E tabii canım ya. Sen bizim kıymetlimizsin ya. Yani sert adamsın, agresifsin. Bazen çok kötü kalplisin. Yani ne bileyim kötü düşüncelisin, cimrisin, bilmem nesin ama yani sen bizim kıymetlimizsin babacığım.
Osman babama gidince ben de sizi bir göreyim dedim.
İyi yaptın kızım, iyi yaptın. Ee, nasıl gidiyor? Torunum ne zaman gelecek?
Yani onu düşünmedik daha, çok yeni ya.
Ya.
Hı hı.
Melek abla sen nasılsın? Ayşe abla anlattı bir şeyler ama. Ama kadının ağzının payını iyi vermiş.
Ya sorma Yaren, sağ olsun da. Ben vallahi çok fena yoluyordum kadın neredeyse, zor durdum. Boğazına yapışacaktım ya. Deli.
Sen hiç sıkma canını ablam. Yani Allah biliyor senin kalbindeki iyi niyeti. Hiç hiç merak etme. Ben ben vallahi inanıyorum bak her şey çok güzel olacak.
İnşallah Yaren. Canım Yarenim benim ya. Kız iyi ki Allah senin gibi bir kız kardeş bana verdi ha. İyi ki. Ha? Değil mi anne? Ben çok seviyorum bu kızı. Bak. Sincap suratlı. Gel seni bir öpeyim.